Hepinize selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Evet arkadaşlar, hızlı bir giriş yaptık. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz gençler? Canlarım ciğerlerim, yeni restoranıma, yeni, yeni restoranıma hoş geldiniz. Bir restoran açtım, bakalım neler olacak. Abi restoran oyna, abi restoran oyna, dayı restoran oyna dediniz. Ben de geldim restoran oynuyorum. Bakalım oyunu e, yeni girdim. Ee, çok fazla anlamadığım için de e, şöyle hemen e, bir şeyine bakalım. Let's your some customers first you open the restaurant. Open. Restoranımızı açtık. Oha, hemen biri geldi ule. Vallahi biri geldi. Selamun aleyküm dayı, hoş geldin. Ne istersin? Lan bu arkamdaki bu, bu arkamdaki manyak kim lan, beni takip edip duruyor? Ola ola. Hemen bir e, şey alalım. Nedir o acaba bu? Hı. Buradan gidiyoruz böyle. Evet evet. Oha, yemek yapıyor lan. Vallahi yemek yapıyor ha. Vallahi süper bir şey. Ha, anladım ben. Götürürüz, yemek yapıyoruz. Buyur dostum. Afiyet olsun canım ciğerim benim. Big Shop. Ne diyor bu? Big Shop where will restaurant falan falan filan. Anlamadık onu. Aa. Ne yapıyor şimdi? Yemek mi yiyor? Başkası gelmiyor mu buraya? Sal Selam aleyküm. Aha vallahi mutlu oldu gitti lan. Lan sen kimsin oğlum? Sen yardım etsene. Niye her şeye ben koşuyorum lan? Şura ooo, parayı da bırakmış. Vallahi süper. Bulaşık bu kadar sürede yıkanmaz arkadaş yani. Şuna bakar mısın ya? Bu kadar sürede bulaşık mı yıkanır ya? Evet. Evet arkadaşlar. E, e, bulaşık da yıkandığına göre kapıda bekleyen müşterimiz var mı? Lan sen gitsene müşteri toplasan oğlum. Kapıda Allah Allah. Complete Turtle Express. Turtle'ı nasıl tanımlayacağız acaba? Evet. Ne kaldı başka? Allah Allah. Ee? Sonuç? Sonuç nedir arkadaş? Order'ımız empty'ymiş. You can hear a waiter book. It's your choice. Aha. David. Bir tane David alalım. Bir tane de e, Preston alalım. David. Vallahi bir tane David aldık.
Bir tane de Preston alalım. Alamıyor muyuz? Preston'a paramız mı yok? Ne kadar? Anam on dört dolarımız kalmış. Lan nereye gittin? Heh. Selamünaleyküm canım. Ne istiyorsun? Le. Hadi lan çabuk karar ver. Evet. Yani buna basıyoruz. Evet hemen gidiyoruz lan, yemeğimizi yapıyoruz. Hop. Hadi oğlum piş ya. Sen pişene kadar ben de diğer arkadaşın yiyecek şeylerini alayım. Sonra buna hop. Hop. Vallahi vallahi çözmüşüm ben bu olayı. Evet. Ee, yemeği var la. Ha, buraya mı geliyor yemek? Ha, evet. Evet. Lan çok fazla kalabalık oldular lan. Abo yetişemiyorum la. Lan çok fazla kalabalık oldunuz ha. Aa, David de yardım ediyor. Lan David, Allah'ına kurban senin. Evet. Ee, paramız var mı? Yok. Daha hiç kimse para ödemedi. Arkadaşlar hadi yiyin kalkın, paramız olsun da yine birilerini alalım ya. Hadi lan. Ye çabuk. Anam yemeği ben mi yapıyorum? There's no elevator service. Anam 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 yemeği ben yapıyorum valla. Valla arkadaş bu bayağı bir zormuş ya. Bir yemek daha mı geldi ya? Ver lan paramı. Aferin sana. Allah Allah vallahi bayağı bir zormuş ha. Anam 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 anam. Ver parayı. Evet. Allah yemeği ben götürüyorum. Aldım yemeği. Merhaba merhaba arkadaşım. Buyurun. Gel şuraya otur, gel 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 bacım gel gel, yerimiz var ha. Hı, gel. Yemek yok mu? Yok mu yemek? Yemek yokmuş, tamam. Merhaba canım ciğer. Ha, David git karşılan adamı. Lan sandalyemiz kalmadı lan. Bir kişi daha gelse ne, ne yapacağız biz? Allah Allah. Evet. Sen karar verdin mi ciğerim? Yok şu an karar veren. Aha yirmi beş dolar daha oradan kazanı valla. doksan dokuz dolarımız oldu. Bir kişi de acaba bir tane aşçı alabiliriz hemen. Anam. Yemek senin mi? Heh, buyur canım. Evet. Evet arkadaşlar bayağı zorlandık ya. Hiç durmuyoruz. beş dakika yerimizde durmuyoruz ya. Allah Allah. Vallahi ben anlamadım ha. Aha bu yemek kimin, senin mi? Al canım benim. Herkes gitti mi? Evet hemen bir tane e, şey almamız lazım. Bizim bir tane Preston aşçı almamız lazım. Preston kardeş yerine geç. Canım yerine geç yerine. Alo. Lan yemek siparişleri alacaksın, geçsene yerine. Buyurun hoş geldiniz. Şuraya oturabilirsiniz. Lan ikizler karşı karşıya. Lan ikizleri buluşturduk lan. İkisi beraber. Bacım siz ikiz misiniz? Allah Allah. İkizleri bulaştı, buluşturduk, hiç şey de yapmıyorlar ya.
Evet hemen bulaşığı yıkayalım. Evet başka sen sipariş mi vermek istiyorsun? Tamam. Dev gel canım benim, gel gel buraya oturabilirsin. Nasıl sandalyemiz kalmadı lan? Hemen buraya bir sandalye mandalye bir şeyler almamız lazım bizim ya. Evet arkadaşlar, e, şuradan geldik hemen. Oğlum ben seni niye aldım ya? Tek başına geçmişsin oraya, onu yapmaya çalışıyorsun. Arkadaş ben biraz önce hepsine yetişiyordum. Allah Allah. Yok babacım sen hiçbir şey yaramıyorsun ya. Gel canım gel. Gel hoş geldin gel. Gel sen otur buraya. Evet. Var mı sipariş vermek istiyorsun? Lan siz ne kadar çok oturdunuz. Yiyin de gidin lan. Allah Allah. Evet e, e, dekor dekor. Buradan biraz şey almamız lazım arkadaşlar. Hemen bir shop'a gidip e, e, paramız ne kadar? Hiç paramız yok ki arkadaş ya. Anam anam paralara bak lan, lan ne kadar pahalı lan bunlar. Neyse iki üç sandalye alak var ya. Allah Allah. Ablacım ucuz sandalyeler var mı? İkinci el dolar ablacım ya. Sen ne kadarsın? elli dolar. Ee, ve, ve, ve. Sadece sandalyeye alabildik. Paramız anca ona yetti. Hatta bir sandalye daha alalım. Tamam. Hemen restoranımıza nasıl gidiyoruz? Teleport to restoran. Heh, evet arkadaşlar. Lan sandalyeler nerede lan? Heh. Niye dönmüyor bu? Nasıl döndüreceğiz? Ee, dönmesi lazım mı? Heh, döndü. Anam bunlar buraya oturabilir mi ya? Neyse arkadaşlar. Evet. İnşallah oturabilirler. Evet arkadaşlar lan. Lan oğlum siz hala burada mısınız lan? Allah Allah. Ne kadar yavaş yiyorsunuz anlamadım ki arkadaş ya. Vallahi bu oyun bayağı bir yorucuymuş. O yorulduk lan. Evet David sen kapıda bekle canım benim. Ben buradan servisleri alırım. Sen hiç merak etme. Evet buradan bulaşığı yıkayalım. Buradan yeme. Sen kim istedi yeme? Yemek kimin? Yemek kimin arkadaşlar? Allah Allah. Buyur canım afiyet olsun. Ha, sen de servis hop. Evet. Başka? Gel gel gel. David bir çağır. Çağır gelsin. Gel, çağır gelsin David. Ya kardeş sen hiçbir işe yaramıyorsun ha. Bir tane makinenin başına geçiyorsun, saatlerce sadece onu yapmaya çalışıyorsun. Vallahi ağzını burnunu kırarım senin, yemin ederim ağzını burnunu kırarım, düzgün çalış lan. Bu yemek kimin? Evet buyur canım. Senin de siparişini alalım. Var mı sipariş vermek isteyen? Evet. Anam anam yemek yapacak yer yok. Çabuk lan. Preston. Çabuk oğlum ya. Ne kadar yavaşsın ya. İki tane daha yemek bekliyor hadi ya.
Lan kafam karıştı. Ne alıyordum ben, ne veriyordum arkadaş ya. Allah Allah. Al şunları içeri. Al canım al. Kimin bu? Bu yemek kimin? Ha, senin mi? Al canım benim. Bu yemek kimin? Sen de al. Bu yemek kimin? Lan David çalış lan. Evet arkadaşlar, e, şuradan hemen bulaşığımızı da yıkayalım. Lan ne kadar zor bir oyunmuş arkadaş ya. Evet senin de siparişini alalım. Gel canım benim gel. Gel gel gel. Şuraya otur gel. Oraya mı oturacaksın? Tamam oraya otur hadi. Gel. Var mı yemek? Hemen pişirelim yemeğimizi. Lan arkadaş hem yemeği pişiriyor hem servisi topluyor hem e, bahşişi, ne bahşişi ya, ücreti alıyoruz. Bu ne lan? Her şeye ben yetişiyorum arkadaş lan. David sen ne kadar yavaşsın, sen ne yapıyorsun lan burada? Adamlar zile basıyorlar bak, ben senden önce gidiyorum ya. Allah Allah. Bu kimin? Bu yemek kimin? Senin mi ablacığım? Buyur ablacığım. Şuradan parayı alalım şöyle. Hop bunu da böyle koyalım. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Bunu böyle koyalım. Bunu böyle alalım. Bunu böyle koyalım. Bunu böyle alalım. Bunu böyle koyalım. Bunu böyle alalım. Ne oluyor lan, kafam karıştı lan. Şu parayı niye alamıyorum arkadaş? Ne var bu? Ha onu yemek, para, bulaşık. Evet. Evet arkadaşlar çok yoruldum. Çok yoruldum. Videomuzu burada kapatacağım. Evet şu an close diyelim. Uh, are you like to close your restaurant? Yes. Hadi. Lan oğlum Yiğit bundan sonra gideydiniz lan. Allah Allah. Olmadı böyle ya. Zarar ettik lan. Lan David zarar ettik lan. Lan manyak. Zarar ettik oğlum ya. Evet arkadaşlar iki yüz elli dokuz dolarımız oldu. Ee, şimdi biz bunlarla güzel mobilyalar şeyler alalım. Ee, personellerin parasını yatıralım. Ondan sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay canlarım ciğerlerim. Bay bay.